Hemen sınır hattına dönelim. Orada bizi Yavuz Oymak bekliyor.
Edirne'nin Karakasım köyündeyiz ve Umuda yolculuk 14 gündür devam ediyor. Diğer yandan da bitmek tükenmek bilmeyen Yunanistan zulmü var. Şimdi arkamdaki aileyi göstereceğim ama karşıda işte insanlar yürümeye devam ediyor. Saatlerdir yürüyorlar. Sınır kapılarına ulaşmaya çalışıyorlar. Oradan da Yunanistan'a ve diğer Avrupa ülkelerine geçmeye çalışacaklar. İşte o ailelerden birini daha görüyorsunuz. Saatlerdir yürüyorlar. İşte küçük bir bebek var kucaklarında. Ellerinde valizleri var. Kısıtlı miktarda yiyecekleri, içecekleri var ve bir kez daha altını çizelim. Yunan tarafı hem bu aileye hem de diğer göçmenlere gerçek mermilerle, plastik mermilerle, gaz bombalarıyla, tarım ilaçlarıyla, kaynar sularla, jiletli tellerle maalesef günlerdir müdahale ediyor. Aile Yunan zulmüne maruz kalan ailelerden bir tanesi. Şimdi soracağız neler yaşıyorlar. Merhaba. Yürümeye devam edelim. Nereye gidiyorsunuz?
Ben şimdi abi Yunanistan kapıyı onun da bekleyeceğiz. Belki Merkel Hanım kapıyı açıyor. Almanya gideceğiz, Hollanda gideceğiz. Sıkıntı yok. Ama Avrupa gitmek lazım. Yunanistan istemiyoruz yani. Yunanistan çok zor. Aynı Türkiye, belki Türkiye daha güzel. Yani Yunanistan çok kötü üslup, çok kötü.
Bir de 14 gün oldu, 2 hafta oldu. Sürekli insanlık dışı muamele var. Nasıl davranıyorlar sizde?
Abi maalesef hepsi arkadaşlar Yunanistan çıktı. Para çalmalı. Telefon her şey Yunanistan aldı. Sonra vurdu. İçeride attı. Maalesef yani kötü üslup yani.
Kardeşim sana da sormak istiyorum.
Yanlış abi.
Şimdi siz tabii bir yandan yiyeceğiniz, içeceğiniz sınırlı.
Aynen.
Diğer yandan ağır müdahaleler var. İşte küçücük bebek var, Sami gösterebilirse. Şimdi neler yaşadınız onu bir anlayalım.
Allah hiç geldik gene yani hiç öyle kötü kötü hep kötü gördük yani öyle iyi davranan kimse yok.
Yunanistan nasıl davranıyor? Şimdi siz geçmeye çalışıyorsunuz tel örgüyü. Ne yapıyor size?
Geçmeye çalışıyoruz. Gaz bombalarla atıyor, ses bombasını atıyor, gerçek mermiler sıkıyor, plastik mermilerle sıkıyor. Yani her türlü müdahale yapıyor bizi. Yani çok kötü şiddet uyguluyorlar.
Şimdi biz görüntüleri de gördük, biz de çekiyoruz. Direkt hedef gözetiyor. Size atıyor, öyle mi?
Aynen direkt, direkt bize atıyor. Benim gözümün önünde 3 kişiyi öldürdüler. Yani yaraladı, götürdüler hastahaneye. Yani bilmiyorum öldü mü ölmedi ama vurdular yani kendileri gözümün önünde.
Şimdi küçücük bebekler var, çocuklar var. Onlara da saldırı oluyor mu?
Gazdan tabii ki etkileniyorlar. Çok kötü durumda kalıyorlar. Hastahaneye gitmek zorunda kalıyoruz.
Yavaş yavaş toparlayalım. Umuda yolculuk devam ediyor dedik. Çok ülkeden vatandaşlar var. Onu söyleyelim çalışalım. Göçmenler var. Bir yandan Yunan zulmü de var tabii.
Daha ne kadar sürecek bu yolculuk? Sınırı nasıl geçmeye çalışacaklar? Geçebilecekler mi, geçemeyecekler mi? Bunların hepsi muamma. Bunların hepsini ilerleyen günlerde göreceğiz. Ama şu çok net, Yunan zulmü 2 haftadır devam ediyor ve Umuda yolculukta yine aynı şekilde devam ediyor. Biz de sınır hattında Umuda yolculuğu an be an görüntülemeye devam ediyoruz.